Arkadaşlar merhaba. Yine pratik bir pantolon kesimiyle buradayız. Şimdi pratik pantolon detayları da göstereceğim. Elimdeki kumaşım pantolonumuzun boyuna göre. Önce ikiye katladım. Sonra tekrar ikiye katladım. Yani önü arkadan 7-8 santim geriye aldım. Bakın arkadaşlar. Evet, 9 santime denk düşüyor ön işaretimiz. İlk önce kalça yüksekliğini buldum. Lastikli bir pantolon yapacağım için lastik payını vererek kalça yüksekliğimizi buldum. Biz 35 olarak işaretimizi aldık. Kalça genişliğimizi buldum. Sonra bir çizgi çizerek burada bir ağ oluşturdum. Bu önümüz. Aynı şekilde 3 santim dışına çıkarak ölçümüze göre, kalça ölçümüze göre arkayı oluşturuyorum. Arkamız. Arka kalçayı yüksekten veriyorum. Kalıpsız pratik bir kesim gerçekleştireceğim. Bütün ölçülerimiz o kadar. Burada 3 santim önümü düşürüyorum. Sadece 2 kat önü düşüreceğim. Ve paçamızın genişliğini istediğiniz kadar ayarlayabiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde size göstermek istiyorum. Önce ön pratik kestiğimiz için arka ağ ön ağ olarak hazırladım. Hemen makinesini çekiyorsunuz ağların. Özellikle önce ağlardan başlıyoruz. Makinelerini çektik. Hemen göstermek için size hazırladım pantolonumuzu. Birleştirdik. İlk işlem olarak ağlardan birleştirip pantolonumuzu bu şekilde tamamlayacağız. Bu kadar arkadaşlar.